Osurgan otu. Haydi bakalım. Let's go. My boy. Doch bugün çok tatlı gözüküyorsun demiş. Ya. La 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 la.
Ne atıyorum lan, ne hareket? Çekil çukur yapma lan bana. Oğlum bana vuruyorsun sen.
Lan manyak! Manyak!
Bir daha gel. Bak o yapsın, o yapsın, ben de ona güzel bir hareket yapacağım. Bak aynen, yapsın aynen. Bana. İntikam soğuk gene yemektir kardeşim. Hadi başlayacağız videoya. Bekle, bir daha yapsın bana.
Kan, damar, damar, surata şamar. Olmadı abi.
He, ne oldu lan?
Ama birinizi vurmamız gerekiyor.
Ha tamam, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ha. He, birinizi vurmamız lazım dedim ya. O yüzden. Şimdi diğeriyle
Arkadaşım gelsin beni kurt. Arkadaşım gelsin beni kurtarsın. Vurmayın. Hadi görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz kardeşim.
Kıyamam ya.
Ersin Yekin abi.
Tamam hadi gidelim ya.
Aa. Ama neden?
Neden?
Yazık.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Lan öldürdün mü? Vurmayacaktık.
Çocuk var ya, ne üzülmüştür ya.
Aa, Ufuk duymadı.
Ben sürüneyim mi?
Çocuk üzülmemiştir. Çocuk sövmüştür bu arada.
Tamam.
Sürün.
Sürünemedim.
Ben de senin arkadaşını kaldırtmayacağım lan sana. Kaldırtmadım arkadaşını.
Okay.
Bu arada arkada bir kişi daha varmış abi ekiplerinde. İkilermiş yani.
Abakan. O zaman B bak kardeşim. Nasıl espriydi ama arkadaşlar.
A bakan. O zaman B bak kardeşim.
Arkadaşlar. Lan var ya, espri de üstüme yok ha.
iki yüz demek için aa iki yüz desek bile ne on A V M verecek, malzeme olmayacak ki o. Malzeme anam.
Oluyor.
Ya bu çok kötü bir durum ya. Bunu yaşayan chatte erkekler var mı? Şunu.
Malzeme anam. Aa iki yüz desek bile ne on A V M verecek, malzeme olmayacak ki o.
Bacak bacak üstüne attığınızda bu sıkıntıyı yaşayan erkek var mı chatte?
Oluyor.
Aga.
Patlayan.
Ne oluyor orada anlamadım.
Ne?
Ne oluyor orada?
Boş ver. Ben sana yayından sonra anlatırım.
Peki ne oldu?
Ya elimi şak yapacaktım, ellerimi tutturamadım. Başa, başa kaçan elim aşağı doğru inmeye devam ediyordu Sonra bir temas yaşandı.
Merdivende ya. Oha! Alt katındaymış. Yo yo bitiremez de. Çıkacak, bitirmeye çıkıyor abi. Bu ne yapıyor bu?
Allah belanı vermesin senin ya. Tava atsana şuna. Tava at, tava at.
Hayır abi.
Önümüzde lan.
Burada.
Ya burada burada. La önümüzde.
Şaka yapıyor.
Lan önümüzde.
Allah benim ben.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Allah.
Lan sen ciddi misin? Talha iyi misin sen?
Adamlar takım arkadaşlarının üstündeki yazı mı gözükmüyordu acaba?
Bilmiyorum gözümün önünde.
Abi Allah galiba Yok.
Abi.
Yakını göremiyor çünkü.
Abi ben böyle bir şey görmedim.
Buna buna gideceğim oğlum. Burası iki işte. Bu can basmamıştır. Geldi tara tara önüm.
İşte gidiyorum.
Aha.
Bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Çok yavaş kaldılar, ezemedi de.
Yazıklar olsun ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Bak açın yayını, oturun izleyin ya. Adamın üstünden geçtim ya.
Yavaş kaldı ama araba.
Lan Rezon ölmek istemiyorum. Rezon ölmek istemiyorum. Lan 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 tut şunu tut şunu tut şunu. Allah can cenabetliğim bu kadar lan. Oğlum sen nasıl bir cenabetsin ya? Rezil herif. Bir de üç x'i de bana atmamış ya, bak iyi oldu. Anneanne satayım, nasıl lan, ne oluyor? Oğlum oyun ne oluyor lan? Aynı yere üç tane rezon neyin nesi, ne oluyor? At bir tane daha öldür anasını satayım.
Çok şanssızlık bu arada.
Nasıl iş ya?
Lan ne oluyor? Oha! Oha! Oha ne oluyor lan?
Bu kızın başına hep bir şey geliyor.
Evet farkındayım.
Lan kendi kendine gidiyor kız.
A few moments later.
Oyunun içinde admin gibi geziyor şu an.
Alırsam var ya ortalık karışır. İnsan aşağı bir. Aşağı.
Hadi be oradan.
Bir bak ya çıldıracağım. Ya öldük ya. Allah kahretmesin.
Oğlum, Havada vurdu bu arada. Bunu bir denesek mi lan? Kardeşim bunun videosunu çekti kanka. <laughs> Ya Gio'ya bak ne yazdı. Gio <laughs> sen, Gio sen ekmeğindesin ha.
sen çekti.
Evet ne oldu? Başka benim de seni bile.
Solkay baga girdim Solkay. Solkay baga girdim.
Lan nasıl baga girdi?
Oh my god, step brother. Nasıl oldu bilmiyorum. Lan bu ne? Solkay bir şeyler oldu bana, yere de yatamıyorum Solkay.
Sıkışan ben bu sahneyi bir yerde izledim.
Tövbe estağfirullah.
Arenamıza girelim kardeşim. Ya ya ya. Tamam tamam bak şimdi bak iyi izle. Bak. Alan geliyor hadi. Ha gir. Tutamıyorum.
Gel gel gel. Ay senin. Lan gel lan. Lan geç kaldı.
Ananı.
Sıkıntı yok kardeşim. One man squad. Sen rahatına bak.
Bot mu? Bot severiz bir dakika.
on bir bin de ben şu an kendime bakıyorum. Ben
Gördüm birini.
Geri geri gidiyor lan. Demeyince mi?
O ne?
Çok
Ne alaka?
Michael Jackson lan adam.
Hala gidiyor.
<laughs> Evet, hala gidiyor.
O çocuğa ne oldu arkadaşlar? Vallahi delirdi o çocuk. Kendini deli yaptı arkadaşlar.
Benim bilgisayarım falan kasıyor mesela bunu yaparken. Ya da neyse, bu artık beni sarmamaya başladı. Ne? Alo.
Lan lan oğlum dur dur.
Ne oldu lan?
Nereye giriyorsun oğlum?
Ne yapıyorsunuz lan?
Siteye giriyorum kanka.
Ne sitesi kanka?
Kanka
Yine
her zaman girdiğimize giriyor.
Girdiğimiz var işte. Farklısını izleyek o zaman kanka. Şey...
<laughs> Ya <laughs> kanka.
Hadi ölen vurduruyordur burada. Düşen vurduruyordur. Ya. Düşen vurduruyordur.
Ersin abi kit de alsana ya, sana para atayım.
Ver bakayım.
Al abi. Kit de aldı. Hiç kit yok ha.
Oo.
Tamam. Yanlış yaptım. Eee Memo bir şey çaldın da sen buradan ne çaldın?
beş elli altı, beş elli altı hiçbir şey almadım ben.
beş elli altı yok ki.
Oha, full set istedi be.
Ee, yedi altmış iki verecek misiniz bana ya? Ona göre sipariş
Yok. yedi altmış iki yok, yok bende.
Ersin abi kit sipariş ettin mi?
Ettim. üç tane var. Sende kaç tane var?
Sıfır.
Tamam, bir tane bıraktım. Tamam, bir tane bıraktım.
Dolandırıldım la. Para gitti la.
Cidden tuhaf değil mi? Tepede falan söylürüz ya. Ha, biraz daha kendimi garantiye almak istiyorum. Buradan çıkış var mı?
Aşağıda mı?
Yok.
Oh!
Lan. Allah'ım. Kısa süreli bir kalp krizi geçirdim. Bu oyun gitseydi üzülürdüm. Hiç beklemiyordum. Hiç. Hiç beklemiyordum arkadaşlar.
yüz. Buradan boya verirse... Dur, büyük bir iddia koyuyorum. Ee, <laughs> boya verirse... Ne olsun, ne olsun. Ne olsun. Buradan boya gelirse götümü açıyorum. Ama ne zaman açacağımı söylemedim.
Ay ananın amı.
Ne zaman açacağımı söylemedim. Yayını kapattıktan sonra tuvalete gidince.
Ben lazım.
Ne yapıyor manyak?
Bilmiyorum, sapığa benziyor bu.
Deli taklidi yapıyor abi.
Selamun aleyküm, gacı mıyız?
Selamun aleyküm kardeşim.
<laughs>
Hello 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 hello.
Araya sıkıştır oraya.
I am from... Ne yapacaksın lan nereli olduğumu? I am from Turkey. You?
Sıkıştırdım sıkıştırdım.
Kimsiniz lan?
Bana hayır senin ağanı.
Sen çıldırdın ha. Sen çıldırdın ha geri zekalı.
Allah'ım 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 Allah'ım.
Senin ben aklına sokayım. Sende bir gram adamlık varsa onu da var ya kaybetmişsin doğarken. Fuck off.
Adı Elma.
Ta el errefik zıptahaş enişteyzek. Yallah lobi. Yallah yallah.
Ne demek acaba Arapça onlar? Çok sinirliyim. Gelir evinizi basarım sizin. Haberiniz olsun. O like butonlarına basın. O like butonları bedava. O like butonları parayla değil. O videoya like atmayan arkadaşlar. Bu takım elbisenin altına donumun olması peki? Çükünü Nice. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.